Burada şu anda nöbetçi uzman arkadaşımız.
Sinyaller yedi gün yirmi dört saat takip ediliyor. Deprem olmasa dahi günde üç kez senaryo hazırlanıyor. T R T Haber Kandilli Rasathanesi Bölgesel Deprem ve Tsunami İzleme Merkezi'ni görüntüledi.
Tsunamiler malumunuz çok sık olan olaylar değil.
Merkezdeki görevliler yedi gün yirmi dört saat boyunca deprem hareketlerini takip ediyorlar ve meydana gelen bir deprem sonrası tsunami ihtimalini de göz önünde bulundurarak işte bu şekilde bir uyarı mesajı hazırlıyorlar. Ardından AFAD başta olmak üzere tüm yetkili kurumlara acil bir şekilde haber veriyorlar.
İzmir'de yaşanan depremde de tsunami uyarısı yapıldı.
yedinci dakika gibi erken bir vakitte depremin büyüklüğü konusunda oldukça yeterli ve sağlıklı bir tahminde bulunduk. Ve on birinci dakikada yedi büyüklüğünde biz tsunami uyarı mesajını gönderdik.
Erken uyarı mesajı tsunami'nin kısa sürede gerçekleşmesiyle etkili olmadı.
İzmir'de bir model sistemimiz olmuş olsaydı bir iki dakika içerisinde belli bir eşik seviyeyi görüp evet bu deprem büyük bir depremdir ve tsunami oluşturma potansiyeli vardır diyebilecek bir mekanizma olsaydı çok daha hızlı hareket edebilirdik.
Türkiye'nin denizlerle çevrili olması depremin ardından tsunami riskini beraberinde getiriyor.
elli santim yüksekliğindeki bir dalga bile bir yetişkini sürükleyebilir, ölümüne neden olabilir. Dolayısıyla tsunami'nin çok kötü bir etki yaratması için yüksek dalga seviyelerine gerek yok.
Uzmanlara göre deprem sonrası su çekilmeleri dikkate alınmalı ve kıyıdan uzaklaşılmalı.
Deniz, deniz taştı burada. Deniz.